Sevgili okur, 100-101. sayfalardaki koordinatların olduğu Medine'nin kuzeydoğusu Samhah civarında Al Ayn'da Kaptan Göksenin Berk bazı ilginç yer şekillerini Engin Kaptan'a anlatır. Şimdi bunların ne olduğunu görebilmek için biraz yaklaştıracağız. Orada yazılı koordinatları virgül ve noktasına kadar hiç değişiklik yapmadan Google Map uygulamasına yazarsanız siz de cep telefonunuzda bu görüntülere ulaşabilirsiniz. Şimdi yaklaşalım. Evet. Çöpten çocuklar gibi enteresan şekiller. Bu bölge hep bunlarla dolu. Bunu ilk keşfeden Avustralyalı bilim adamı David Kennedy. Uzayda bunları görüyor uzaydaki çalışmalar sırasında. Ve Suudi Arabistan yetkililerinden bunları incelemek üzere izin istiyor. Ama bu 10 yıllar sürüyor. Bu izin alamıyor. Nihayet yönetimin değişmesiyle geçtiğimiz günlerde bu izni aldı. Ve bu şekilleri yerden de inceleme fırsatı buldu. Karbon çalışması için. Bu şekiller için herhangi bir henüz belirlenmiş bir bilimsel bir veri ve kanıt henüz bulunamadı. Ama bu çok eski olduğu düşünülmektedir. Beni dinlediğiniz için size teşekkür ediyorum.